Bunun içinde oyun halısı varmış. Peluş oyuncaklar. Mor kutuda ne var acaba? Hop. Bu boşmuş. Hop. Ay. Bu pembe kutunun içinde ne var acaba? Hop. Ayşe, bunun içinde ne var? Ay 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 ay. Aa, bunlar da ne? Merhaba Defne. Gülcüm dikkat et. <laughs> Gülcüm, bunlar Defne'nin diş kaşıyıcı çıngırak oyuncakları. Artık Defne her tuttuğunu ağzına götürmeye başladı. Ben de onun için bu oyuncakları almıştım. Diş kaşıyıcı, çıngırak, meyveli diş kaşıyıcılar. Ve burada bir fil var. Hadi bunları Defne'ye verelim. Defne, bak. Tut bakalım. Aferin sana. Al, al Defne. <laughs> Bu da mavi bir maymuncuk. Al bakalım. Al bakalım. Bak. Nasıl da dikkatini çekti. Bunları da verelim. Bak. Sarı limon, kırmızı kiraz ve kırmızı çilek. Al bakalım. Al Defne. Son olarak bu var. Bu aynı zamanda müzikli. Burnu buradan hareket ediyor. Ve içinde küçük boncuklar var. Buradan da açıyoruz. Buraya basınca da şarkı söylüyor. Al bakalım.
Beğendin mi? Hadi bir daha basalım buraya. Bas, bas. Evet. Birlikte yapalım. Gel. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Aferin sana. <laughs> Defne oyuncakları çok sevdi. <laughs>